Arkadaşlar hepinize selamlar. Bir gece önceden ıslattığım, hafif yumuşattığım nohutlarımı şimdi bir taşım kaynatacağım. Üzerine kaynamış su ilave ediyorum. Ocağımızın büyük gözüne aldık ve kaynamasını bekleyeceğiz. Harika bir nohut cipsi için takipte kalın. Biraz karıştırıyoruz. Çok fazla yumuşamayacak. Bir tık böyle hafif belli belirsiz yine diri bırakıyoruz. Nohutlarımız haşlandı. Şimdi süzdürüyoruz. Bakın bu şekilde sıktığım zaman gayet yumuşak bir şekilde kabuğundan ayrılıyor. Ben süzdükten sonra çok az bir şey kavurdum ki ıslaklığı gitsin diye arkadaşlar. Islaklığının gitmesi daha böyle kıtır olmasını sağlayacak. Bir kenarda da kurutabilirsiniz. Ben biraz kavurdum. Bu aşamada hiçbir şey ilave etmedim. Bunu da söylemek istiyorum. Koyduğumuz baharatlara gelince yeni bahar, kekik, kırmızı toz biber, acı pul biber, biraz kimyon koydum, karabiber. Bunların hepsini ilave ediyorum. En sonda da üzerine birazcık zeytinyağı gezdiriyorum. Baharat tercihiniz size kalmış. İstediğiniz her şeyi ilave edebilirsiniz. Ben bunları tercih ettim. Malzemeleri koyup şöyle bir karıştırdıktan sonra airfryer'da ya da ne bileyim fırınınızda pişirebilirsiniz. Ben airfryer'da pişirmeyi tercih ettim. Daha kısa sürede hazırlansın diye yağlı kağıt sermiş olduğum airfryer'ın içerisine malzememi ikiye böldüm. Bir kısmını ilave ediyorum. Hafiften düzenleyerek pişmeye bırakıyorum. 180 dereceye ayarladım airfryer'ımı ve 10 dakika olarak ayarladım saat dilimini de. 10 dakikada çıtır nohut cipsiniz hazır olacak. Evet, şu an pişti arkadaşlar. Görüyorsunuz gayet leziz gözüküyor. Son derece sağlıklı bir atıştırmalık. Çocuklarınıza da bunu güvenli bir şekilde verebilirsiniz. Afiyet olsun.